Herkese selam, ben Diyojen. Şu anda orta koridorda Yasuo oynuyorum. Karşımda Irelia var. İstenen matchup'lardan biri de Irelia'ydı. Çok fazla soran arkadaş oldu. Abi Irelia vs Yasuo'yu nasıl oynarım, nasıl alırım diye. Bu matchup'ı anlatacağım sizlere elimden geldiğince. Plat Gold karışık bir elodayım. Ben Gold Elo diye atarım bu videoyu yine. Ama aslında o ortalama karışık bir elodayım biraz. Hatta daha çok plat var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane plat. Onun dışında 3 tane de gold'uz. Evet, dediğim gibi gold diye atacağım. Umarım elimden geldiğince bu matchup'ı sizlere anlatabilirim. Ve şimdi hemen hızlıca start'ı anlatalım. Buradan şimdi alacağım itemleri zaten görüyorsunuz.
Eve giden yolu arıyor.
Şimdi öncelikle ilk itemden Kraken alacağım ben bu oyun. Biraz item build'im farklı olacak çünkü 3 tane de AP'ler. 3 AP diyorum, 2 tane de AP'ler. Duruma göre belki MR'da alabilirim diye böyle girdim. Ürünleri sol alttan görebilirsiniz. Şimdi abi burada Kraken, savaşçı çizmeleri Kraken, Ebedi alacağız. Bu fix. Arkasına ben Kanoslamış almayı düşünüyorum ama eğer ki geri düşersem ölümsüz kalkan yayı alacağım. Onun dışında ben burada itemlerden çok matchup'ı anlatmak istiyorum.
Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz.
Şimdi Irelia genelde işte şurada 3 tane minyonun canı azaldığında 3 tane minyonu QQ atıyor. 4. Q'sunu direkt size atıp oto atak takaslıyor. Yasuo bu trade'i alıyor beyler. Öncelikle Irelia sizin üstünüze direkt Q attığında kaçmaya çalışmayın. Siz de Q'nuzu vurduktan sonra oto atak vurmaya başlayın. Yasuo uzun takasları alıyor. Bir level'da Yasuo'yu hiçbir char alamaz.
Kılıcın bir
Irelia full stack olsun, önemli değil, alırsınız. Direkt kafasına Ignite'i koyun. Sizin kafanıza Q attığı gibi. Oto atağı salın. Auto Q auto atın. Sonra auto atağı bırakın. Alıyorsunuz. Bu maçı ben çok oynadım. Yani rahat alırsınız. Onun dışında 3 level'da falan böyle E'sine W kullanıyoruz.
Erdemli olmak benim için lüks.
6 level'da E'miz ile onun E'sini dodge'ladıktan sonra ultisine W atacağız. Onun dışında çok zor bir matchup değil. Bu minyonlara genelde işte auto atak vuracak hızlı hızlı. Q atıp Q'sunu sekleyecek. Bize girecek. Girsin. Lethal tempo da oynamıyor. Alırız. Q ona, bir tane Q buna.
Bazı şeyler asla körelmez.
Pasifimi alacak, önemli değil. Ben 3 minyonu da almak istiyorum. Şöyle bir hortum bakacağım. Güzel. Şimdi bana Q atabilir. Buna Q attıktan sonra. Atmadı. Onun yerine düz oto vurmak istedi.
Bugün varız, yarın yokuz.
Şöyle. Güzel. Trade'den ben kârı çıktım. Bir pot basacağım burada. 1 milyon ekeyim. 2 olduğumda alıyorum. Güzel. Twitch'te o kill.
Beni mi öldür?
Çok güzel.
Dene bakalım.
Orada Twitch'i gördüğüm gibi agresiflik yapmak istedim. Çünkü kesin kill'di yani. İmkan yok kaçmasının. E'sine de flash attım. Yani gerekli miydi? Bence gerekliydi. Hasarı tamamladım. Çünkü üste doğru kaçıyordu. Twitch'te biraz farklı yönden gelmişti.
Daha vaktin gelmedi.
Yakalayamayabilirdik. Sıkıntı değil. Asistle başladık oyuna.
O minyonu alayım, güzel. 4 minyon kaçırmışım totalde ama sıkıntı değil. Burada reset koyacağım hızlıca. Buradaki minyonların bir kısmına yetişirim yüksek ihtimalle. Bu gitti 1. Bir de şu gidecek 2. Onun dışında kaçırmam yüksek ihtimal.
Erdemli olmak benim için lüks.
Bakayım. Aynen. Ya onun XP'sini aldım. Alamasam bile kendisini. Irelia burayı itip base attı beyler bu arada. Ben de burayı itip bota bakabileceğim fırsattan istifade. Burayı hızlıca itiyorum.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Güzel, 10 milyonu almasam da olur. Direkt buradan bota tıklayacağım. Canları da az. Killeriz yüksek ihtimal. Daha flash'ı falan duruyor bizim Twitch'in. Tek isteğim burada bir totem olmasın çünkü sıçram da yok. Takip edemeyebilirim. Beni gördüler mi?
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Gördüler galiba. Görmemişler. Tamam. Bir kill bir kill'dir. Hemen base atıp lane'ime geri gideceğim. Araba minyon dalgası. Çok bir minyon kaçırmam yüksek ihtimal. Base'imi bozma. Tamam.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Aslında benim roam attığımı gördükten sonra Kha'Zix şey yapabilirdi. Mid'i tutmaya gidebilirdi. Onun yerine top'a gank atmayı tercih etti. Top'tan skor çıkarırsa sıkıntı yok ama çıkarmasa anla ki Irelia da buradan bir plate almış oldu mu? Yani plate'in canı çok az, alabilir. Yetenek attı, her şeyini harcadı, alamadı ama.
Geçmiş geçmişte kaldı.
1 minyon dalgası kaybetmiş oldum. Alırım bu arada bu takası çünkü E'si de yok. Şöyle minyonlardan hit yemek istemiyorum. Bir Q kaçtı ama sorun değil. Lethal tempom var. Yat oğlum aşağıya.
Giden yok.
Lethal tempom vardı. Irelia tüm skill'lerini harcamıştı. Bu yüzden girdim. Ignite yememe rağmen devam ettim. Normalde burada Ignite yediğinizde devam etmeyin. Fırsatınız varsa kaçın. Ama dediğim gibi skill'leri yoktu. Bu yüzden devam ettim. Güzel bir kill oldu. Ben de şimdi Irelia'ya burada 1 minyon dalgası kaybettirmiş oldum. Bir plate aldım. Reset atacağım ve lane'ime tekrar geri geleceğim burada. Yani dediğim gibi Irelia matchup'ı zor bir matchup değil.
Ölmek kolay.
Yasuo ile çok rahat alabileceğiniz bir matchup. Sadece koridoru itmeyin. Irelia'ya oyun yapma şansı sunarsınız. Irelia minyonlarla oynayan bir char. Tıpkı Yasuo gibi. Yani büyücü minyonlar kaldığında Irelia içinizden geçer. Onlara QQ atar, size girer çıkar, tekrar minyonla geri döner falan. Irelia'ya oyun yapma şansı bırakmamalısınız.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Şu an benim yapıyor olduğum gibi minyonları böyle tutacaksın. O adam oyun yapamayacak sana. Şimdi ben burada Irelia'yı keserim. 6 da oldum. Otoya salıyorum. Bak elimde hortum var. Otoya salıyorum. Şimdi burada bir tık geri çıkacağım. Geri döndüm. Kha'Zix de gelmiş. Önemli bir Yasuo hint aslında burada yapmış olduğum hareket. Hortumu ne kadar kaçırsam da.
Öleceksiniz.
Yasuo'da elinizde hortum varken rakip eğer ki o hortumu dodge'lamaya çalışıyorsa Q atmaya çalışmayın ya.
Abartılacak bir durum yok.
Bırakın oto atak vurun. Oto atarsanız zaten lethal temponuz var. Oto atakla kesin. Ben bunu çok yapıyorum. Mesela mage'lere karşı oynadığımda işte elimde hortumla adama E atıyorum, giriyorum. Hortum atmıyorum. Adam hortum atmamı bekliyor. Onu dodge'lamak için böyle sürekli sağ sol yapıyor.
Bu senin harcından.
Ben de hortum atmıyorum. Oto atağı bırakıp kestiğim çok oluyor.
Şimdilik yeni yeni video çekmeye başladığım için elimde klip yok. Ama ileride anlarsınız elimde kliplerim olduğunda. Şimdi burada direkt base atacağım. İtemim bitti. Burada bir nişancı yayı, bir tane de uzun kılıç alır dönerim. Twitch şu an bana gank bakıyor.
Bugün varız, yarın yok.
Bir bait atabilirim aslında belki ama... Yok. Oraya oynayamayız. Hop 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 hop. Kankam ama sen çok zorladın ya. Twitch.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Ya bence burası Twitch'in hatası. Dediğim gibi orada kulemin altında çok fazla minyon varken benim gelmem bir hata olurdu. Çünkü minyon sayısında ve XP'sinde geri düşmüş olurum. Twitch'in level'ı da 3'tü orada. 3 level'la zorlamaması lazımdı. Biraz açgözlülük etti aslında. 4-2 oynuyor. Yani 4-2 oynuyordu bu açgözlülüğü yaptığında. Ama sıkıntı değil.
Çabuk bitirelim.
Daha Irelia henüz güçlenmedi. Irelia mahvolmuş kralın kılıcını alınca çok güçleniyor. O hortum aslında bir bait'ti. Öldü. Şunu yer misin? Yersin ama Q flash atarsam ölmez. Onun dışında ben Yasuo animasyon iptallerinde size Yasuo'nun Q flash animasyon iptalini anlatmayı unuttum. Ama hani zor bir şey değil. Hani Q basıp flash atıyorsunuz. O yüzden onu söylemeyi unutmuşum. Özür dilerim.
Kim olduğumu unut.
Ama dediğim gibi hani Q tuşuna basıp sıçratıyorsunuz. Zor bir şey değil. Antrenman moduna girip deneyebilirsiniz isterseniz. Burada bu plate'i zorlamayacağım. Direkt base atacağım. Abi <laughs> tamam hadi gel zorlayalım.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Ultisini atacak.
Dibine kadar gireceğim.
Abi öldük ya. Dedim ama sana zorlama diye.
Bakalım bu lekeyi çıkarabilecek misin?
Of of neyse ya. Ya hani bazı arkadaşlar da şey diyor abi işte Yasuo birinciliğini alır mıyız falan. Böyle hayali şeyler söylüyor. Beyler bakın ben bu Elo'da Yasuo birinciliğini gerçekten alabileceğimi düşünmüyorum. Yani 4-0 bir oynadığım oyun şu an bir tane dangalak yüzüne 4-1 oldu. Ve hani her el bu kadar da güzel geçmeyebiliyor. Yani bazı oyunlarda ölüp atıyorum 1 milyon arkasını komple temizlemem gerekiyor oyunun bitmemesi için. Bu tarz durumlar çok oluyor. Yani elimden geldiğince tabii ki de winlemeye çalışıyorum oyunları. Şu an bu oyunla beraber muhtemelen 17 oyunda %100 win rate'im olacak.
Çocuklara uyku haram.
Ama dediğim gibi hani KDA oranım biraz kötü. Onun da sebebini hani az önce gördünüz yani. Twitch'e zorlama dediğim yerde adam zorluyor ve ikimizi de öldürtüyor. Ama umarım hani Yasuo birinciliğini alırız. Eğer ki Char'ı Diamond'a atarsam yüksek ihtimal ilk 10'a girer. Belki ilerleyen zamanlarda birinci bile olabiliriz Master atarsak.
Umarım alırız birinciliği. Bizim için de güzel bir etiket olur. Çünkü kanal yeni yeni büyüyor. Bu etiketler bizim için gerekli aslında.
Eve giden yolu arıyorum.
Yine de her videoda görüyorum işte like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Teşekkür ederim. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. O yüzden hani takıldığınız bir şey olursa sorabilirsiniz. Onun dışında Discord sunucumu açıldı. Yorumlara Discord'umun yine linkini sabitlerim. Discord'uma gelebilirsiniz. Orada da bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz.
Bu yoldan dönmeyin.
İsterseniz sese gelebilirsiniz. Ben zaten genelde sesli oluyorum. Sormak istediğiniz bir soru olursa, kafanıza takılan bir şey olursa hemen gelip sorabilirsiniz. İsterseniz oyununuzun yayınını açabilirsiniz. Ayaküstü koçlukta yaparım, sıkıntı değil. Hepinizi bekliyorum Discord sunucuma. Onun dışında buradan dümdüz artık Ebedi'ye gideceğim. Ebedi'den sonra Kanosamış alacağım. Ya çünkü çok oyunun önündeyim.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Kanosamış alınır burada. Güzel bir oyundayız. Ya yüksek ihtimal zaten 15 FF'lik bir oyundayız. Hani Ezreal belki güvenebilir kendine taşırım diye. Ama hani Darius kafasını yarar o Ezreal'ın. Ya Darius yarmasa ben yarayacağım. 3 kişi adamlar oyunda çok geriler. Onun dışında Irelia SS, Irelia yok.
Bu hikaye daha
Ben burada bir bota bakmak istiyorum. Ha, tapta Dari'yi kesmişler. Tamam, Brand'in sıçrası yok. Ezreal burayı kapatıyor. Burada totem yoksa oynarım. Görüyor mu beni? Galiba görüyor beyler. Evet, çok geri çıktı. Burada kesinlikle totem var. Yani bota gitmeyi çok istiyorum. Aslında şu an bota roam atılabilir. Evet, botun durumu güzel. Buraya bir roam çıkar şu an.
Gidecek yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Orada totem var ama önemli değil yani. Az önce geldiğimde totem vardı. Şimdi yok. Yani var da adam artık geri çıkamaz. Şuradan E atacak. Ignite koydum kafasına. Twitch E'sini tamamladı mı? Tamamladı ama ölmeyecek galiba. Enti diyelim.
Onur
Onun dışında Irelia hala mahvolmuşunu bitirememiş. Güzel. Ya benim hala tek kılıcım bitmedi. Tek kılıcım bitene kadar biz buralardayız. Bura bizim fakirhane olacak. Irelia burada. Şuradan minyonlar geliyor.
kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Güzel, kafasından <laughs> vurduk bir tane.
Bir masal tek yönlü
Onun dışında bottakiler ölüyor. Aa, çok kötü ya. Kha'Zix onu keser ama ya. Tek kişi. Evet, kötü E galiba ya da flashladı mı o? Atlar mısın kafama? Yani sağa sol atıyor ya.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Okey. Şu iki potumu içeceğim ve Kha'Zix ölmüş. Neyse, hazır Kayn ölü, ben de onun ormanını döneyim.
Yani zor bir oyundayız. 6-0 bir Ezreal var. O Ezreal'ın kafasındaki shutdown'ı istiyorum bu arada. Ha, red yokmuş.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Ebedim olmadan ama bota gitmek istemiyorum. Henüz o Ezreal'ın kafasını yaramam. Buraya itip base atacağım. Tek kılıcım bitti. Evet, mahvolmuşunu bitirmiş Irelia.
Ölmek kolay.
Ama beni alabileceğini zannetmiyorum. Ben de ebediye doğru yaklaştım yani bayağı. Bota bir roam atmak istiyorum. Yani şu çocuğun kafasındaki 300 gold'u isterim. Ha, tapta yine bir 1v1 milyon. Şunu atacağım W için de. Gel bana ya.
Sağlığa çare yok.
Eleman aşırı korkak oynuyor. İki kule itiyelim de. Twitch'e biraz baitlemek istedim ama yok. Adam girmiyor ya. Top'ta çok kişi var ya. Biz top'a bir yardıma gidelim.
Yolcudur Yasuo.
Gitmeyeceğim. Ya da gideceğim mi? Gideyim. Bir an Irelia agresif oynuyor zannettim de oynamıyor gibi ya. Şunu açacağım. Brand orada.
İğneler çuvaldızları.
E'sini geç attı, öldü.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Kayn kaçacak ki yetişemeyeceğim. Ah, hortum dönmedi. Bak o hortum dönse hortum atacağım. Oto vurup ulti atacağım. İnşin oto Q koyacağım, ölecek. Yakın yani. İki kişinin sıçrasını aldım. Of ya, çok unlucky diyelim ya. Twitch'in hatası abi, adam E'sini çok bekletti. Çok agresif oynuyor. Yani bu oyunu Twitch yüzüne bile kaybedebiliriz. Adam 8 kere öldü ya. Bir dakika 15'te adam 8 kere ölmüş. Adam 2 dakikada bir ölüyor yani. Yani takımı satan adam aslında Twitch. Ya Twitch'in ölüm skorunu çıkarsak adamların 11 kill'i var. Neredeyse hiç kill'i yok.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Neyse, buradan toparlarım ya herhalde oyunu. Ya KDA zaten bitti de KDA çok umurumda değil. Oyunu winlediğim sürece sıkıntı yok. Ben artık o gözle bakıyorum. <laughs> Bayağıdır hatta o gözle bakıyorum. Şu Kanoslamışım bitsin, bir Sterak arkasına çivili atacağım ya. Yani Ruh gömleği falan fasafiso abi. Bize çivili lazım.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Irelia iyi can çalıyor. Onun dışında Kayn Darkin ama Asas oynuyor. Ezreal can çalmıyor. Onun dışında iki tane daha AP var ama sıkıntı değil ya. Hallederiz. Yani sadece Rumble ve Brand şey almamalı. O itemin adını unuttum ya. Bir tane AP item vardı. Vallahi adını unuttum beyler o itemin de. İşte şeydi ya. Kalkanı olan birimlere daha fazla hasar vermenizi sağlıyor. O eşyayı almadığı sürece sıkıntı yok. Onun dışında takım orta koridoru iyi oynamış. Yani 3'e 2'lik bir takas ama sıkıntı değil. Irelia botta, Kayn mid'de. Bana bir kişi gelebilir. Ben bu kuleyi açtım mid'den. Yani mid'den diyorum ya. Ben top'taki kuleyi açtım. Kayn mid'i açtı muhtemelen.
Onurum.
Rumble bende öldü. Ya şu an kafalarını yararım çünkü ebedim bitti. Şu an artık bayağı güçlüyüm.
Burada artık ben bota geçeceğim. Şöyle hızlısından bota iniyorum.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Bot kuleyi açacağım. Onun dışında Irelia bana dayanamaz. Kafasını yararım yani direkt. Hiç acımam. Darius'umuzun durumu iyi. Yani Darius oyunu tutabilecek bir adam şu an. Bizim takımda oyunu tutabilecek tek adam Darius ve engage'imizi de muhtemelen Darius atar. Önden direkt bodoslama girse oynarız.
Eve giden yolu arıyor.
Bana da oyun yaratabilir. E'si zıplatıyor Darius'un. Darius'un E'sine E atarım. Mesela bir Ezreal'a Darius E attığında mükemmel bir senaryo. Direkt Ezreal'ı keseriz. Bakalım ne olacak. Bir sonraki Ejder fight'ına muhtemelen oyunun kaderi belirlenir. Şu an bir şey belirleyemeyiz ve bakın yine Twitch satıyor yani.
Erdemli olmak en güzel.
10. ölümü oldu Twitch'in. Buradan bot kulesine vuracağım ama kafama 3 kişi gelecek galiba. Şöyle bir oto vurup Q atıp çıkacağım. Gelmiyorlar. Gelmezlerse ben buraya yararım.
Bugün varız, yarın yokuz.
Şuradaki minyonları burada karşılayacağım bu arada. Buranın korunması lazım. Irelia yarıyor. Tamam, Irelia o kuleyi açacak. Tamam, Brand Q'sunu dodge'ladım. Brand öldü. Yani basit bir skor. Irelia mid'e aldı ama karşılığında ben de bot'u aldım. Değer mi? Bence çok değer. Yani 600 gold alıyorum buradan. Tertemiz. Kanun Savaşım bitti. Buradan dümdüz Sterak'a gideceğim. Sterak'ın arkasına da çivili alacağım direkt. Yani buradan artık orta koridora tıklayabilirim. Çünkü sağdan soldan alacağım bir kule kalmadı. Baron çıkıyor. Mid'de bir fight'a oyunu bitirebiliriz. Durumum benim çok iyi. Onun dışında Kha'Zix'in tahsiller alması biraz saçma ama sorgulamayacağım. En azından <laughs> suikast itemleri çıkıyor.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Şimdi Irelia botu itiyor. Irelia botu bir posta daha iterse, aha burada ne oluyor? Oğlum gerçekten bu kadar hasar çıktı mı senden be Brand? Oy. Yani ben orada dedim ki bir E atayım minyona, bir geri çıkayım. O sırada o skill'lerini atsın diye. Adam bekletmiş, dibine girmemesini beklemiş benim. Anla ki diyelim. Burada 3'te 3 attıktan sonra takımın Baron alabilirdi aslında ama Kha'Zix'imiz bot lane'i itiyor. Yani bilmiyorum takım ne yapıyor ben de anlamadım. Darius doğru bir şey yapıyor tabii iterek ama ya takımın aslında burada Baron alması gerekiyordu.
Gerçek güce tanıklık et.
Oy! Hadi. Bak o Q'yu da döndürse Dari var ya, burayı taşımıştı çocuk. Tam 3 kişi yine öldü. Burada Baron oynanılabilir.
Rüzgarı takip et.
Baron oynayalım.
Evet, ölmüşler abi. Baron'u oynayamıyoruz. En azından mid kulesini açtık. Bu red'i ben alacağım bu arada. Ayaküstü kuşlarını da çalacağım bu arada Kha'Zix'in.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Sonrasında zaten Ejder oynayacağım. Bak bu adam buraya geliyor.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Şunu atla Kha'Zix. Şuna vur. Ya oğlum senin ona vurman gerekiyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Minyonlar yoksa oynayamam. Güzel, burada var. Ona Q flash atarım. Bu arada Darkin suikastçı Kayn sıkıntı. Eline sağlık çocuk. O orayı oynadı. Ben buradan oyunu bitiririm. İrelia falan hikaye.
Tek kılıç, tek
Darius da yanımda vallahi. Biz buradan oyunu kapatırız Dari'yle. Atsana bana Q. Burada inhiyi de açacağım. Tamam, buradan direkt Ejder'e gideceğim. Ejder'i alalım. Çok güzel, Ejder'i aldık. Şimdi buradan ben Sterak alacağım ve sonrasında dediğim gibi çivili alacağım. Onun dışında bir tane daha Hextech Ejder'i alırsak saldırı hızı itemine ihtiyacım kalmamış oluyor.
kılıcın kötü bir yol arkadaşı.
Bu yüzden gidip son itemden de gidip Kraken'i satıp bir tank itemi daha alabilirim. Ama dediğim gibi bu çok duruma bağlı. Bence Kraken iyi şu an. Çok yüksek hasar çıkarmamı sağlıyor. Onun dışında burada artık Baron oynamamız lazım. Sıçram yok. Az önceki fight'ta kaynağı harcadım.
Bu hikaye daha yeni.
Tık. Çok iyi. Oynayalım burayı. Bitirdim ben buradan oyunu bu arada. Birini zıplatın. Tamam, sıçralasınlar. Sıkıntı değil. Ben midden yürüyeceğim burada. 2'ye 2 kaldık galiba. Yok, 3'e 2 kalmışız. Yani takım satmış diyebiliriz burayı ama sıkıntı değil. Ben buradan oyunu çeviririm. Ezreal'ları yaşıyor ama canı az. Ben mid kulesini açacağım her türlü o zaman. Irelia yaşıyor ama canı az. Sıçrasını harcamıştı az önce.
Suçlulara uyku haram.
Onun dışında Brand'in de canı az. Hepsi base atacak. Burayı açacağım. Bir sonraki minyon arkası da gelirse oynarım devamını. Q atarsa o minyona.
Tek yedim ya. Brand'e orada ulti atmamalıydım. En azından inhibitörü açtık. Sıkıntı değil. Yani mesela az önce demiş olduğum olay oluyor mesela. İşte inhibitör açmam gerekiyor. Açıp ölüyorum gibi. O yüzden KDA çok oynayamıyorum. Mesela 4 kere ölmüşüm çoktan. Ama dediğim gibi o inhibitörü açmam gerekiyordu. O inhibitörü bir daha açamayabilirim. Yani bir baron fight olacak. Bu baron fight'ında tek yaşayan kişi ben olayım mesela. Bu inhibitör açık olduğu için ben oyunu bitirebilirim. Hani bu tarz olaylar olduğu için burada ölmem worth, sıkıntı değil. Onun dışında bir şu Kraken'i satsam yok. Henüz daha tamamlanmıyor. Bir kere daha ejder almamız lazım. Ya şu Kayn bizde olsa var ya. Şu karşı Ezreal'la şu Kayn'ı istiyorum takımımda. Başka kimse istemiyorum ya. Takımımın satışına bakın beyler. Henüz daha basmayacağım. Girdiklerinde basarız bu patlangaça. Abi.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Abi ya. Dari ile deneyeceğiz. Gel. CC'ye oturduk abi. Abi CC'ye oturduk. Of. Oğlum nesiniz siz ya? Afrikan Plat falan mısınız ya? Suriyeli Smurf falan herhalde bizim takım. Ah, çıldıracağım ya. Nasıl bir cehenneme düştüm. Ya gerçekten Allah geri zekalının da iyisini versin ya. Bu kadar salak çok az adam gördüm. Bak yani Kha'Zix'in ölüşe bak ya. İyi, iki kişi satmış oldu adamlarda. Yani 2'ye 2 takas. Worth mü?
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Tartışılır orası. En azından mid ve bot şeyleri açık, inhileri açık. Ben sadece top'tan gideceğim. Şurada alıp top'tan zorlayacağım. Ama hani Irelia 30 saniye doğuyor Kayn'la beraber. Ya bu oyun bana en çok sıkıntı çıkaran adam Kayn. Çünkü bir kitle kontrolü ne yersem Kayn'ın ölüyorum. Başka kimse sıkıntı değil bana.
Ölmek kolay.
Güzel bir W attığım sürece Brand'i de dodge'larım, Ezreal'ı da dodge'larım, Irelia'yı da dodge'larım. Yani Rumble kalıyor da Rumble kötü oyuncu ya. Ama dediğim item almış bak. Gölge alevi almış. Ya benim Sterak devreye girdiğinde bayağı bir hasar çıkaracak çocuk bana. Burada bir reset atacağım. Çivilimi alıp tekrar geleceğim. Ejder fight'ını oynayacağız.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Güzel, ayaküstü en azından Rumble'lar ölü yani bir fight'ta bir kişi eksik olmaları bence iş yapar. Burada hızlıca Ejder'i oynayalım. Ejder'i aldıktan sonra Kraken'i satacağım ve Kraken yerine de gidip bir ölümün dansı alacağım. Çok damage'ları var. Biraz hasar tanklamam lazım.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Burayı oynayalım.
Yaklaşırsa E ile geçerim. Abi yapma ama ya. E ile çekerse oynarım.
Beni mi öldüreceksin? Dene bakalım.
Abi oynayamıyorum. Takımım yok. Arkamda kimse yok. Abi siz çok kötüsünüz ya. Of. Oyun iyice zora gidiyor. Yani bu dakikadan sonra zaten <laughs> KDA'yı sikmişim. Oyunu bitirmemiz lazım ama takım çok kötü. Yani Kha'Zix gördüğüm en kötü adam ya. Ya Plat'ın eski değeri kalmamış ya. Eskiden Plat Elo şeyi Elo'ydu. Biraz daha hafif işte taş taşlı bir Elo'ydu abi. Ben Plat'ım dediğin en azından diyordun ki adam az biraz oyunu biliyor. En azından ne yapacağını biliyor diyorduk. Ya şimdi bu adam ne yapacağını biliyor mu beyler? Kastı itemlere baksanıza.
Bir yaprağı tek bir
Nerede bu adamın sinsi pençesi? Gördüğüm en gerizekalı adam. Nerede bu adamın draktarı? Oyun iyice sarpa sardı beyler. Şimdi gideceğim Kraken'i satacağım ve Kraken yerine ölümün dansı alacağım. Artık iyice hasar tutmam lazım. Brand Zhonya'ya gidiyor herhalde, anlamadım. Orada kronometre bastığı için zaten öldüm.
Göle giden yolu arıyor.
Anla ki flash'ım da bok yoluna gitmiş oldu. Yani bu takıma nasıl oyun win ettireceğim ben de bilmiyorum. Yani şurada bir 5 kişi en azından zorlarlar orayı. Bottan yararak belki kapatırım. İyi, Twitch birini kesti. Güzel bir kişi çıkararak oynuyorlar. Bot oynayacağım. Buraya oynayayım bak. Buraya oynayın bak. Şuraya oyna bak.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Ben burada bir olayım. Sıkıntı değil. Of! Let's go lan! Ya gerçekten yeter ya. Mentalim patlayacak beyler. Oynadın kanka. Bak oynadın. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani başımdan geçenleri de anlatmak istedim bu videoyla. Hani gerçekten yaşadığım şeyleri siz görüyorsunuz. En azından %100 win rate'i koruyorum. Hani KD'm bok gibi olabilir ama %100 win rate'i koruyorum. Öldüğüm yerler gerizekalı gerizekalı yerler değil. Oyunu tutacak yerlerde ölüyorum. Yapılması gereken yerlerde ölüyorum. Bazı yerlerde de takımın hatasını ölüyorum. Anla ki diyelim. Bu seriyi ilerleteceğim. Dediğim gibi Char biraz stuck ve şu an Smurf kategorisine girdi. O yüzden biraz daha böyle plat'taki gerizekalılar geliyor benim takımıma. Zorlanıyorum ama seriye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu Gold Elo'nun ikinci videosuydu. Son bir video daha atacağım ve ondan sonra plat'a geçeceğiz. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.